Kuzumun kuzusu. Güzel kızım benim. Bak, sevime doyamadım. Ne olur, ne olur sen de gitme. Artık dayanma gücüm kalmadı yavrum. Bana bir acı daha tattırma ne olur. Bebeğim. Ay İpek böceğim benim. Güzel kızım. Bebeğim benim. Kuzum, kuzum. Allah seni bana bağışlasın.
Tuğba.
Şeyler. Ha, ama uyandığında başına ne gelecek? Burasını ben bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz burada? Görevler dışında girilmesi yasak. Çıkın lütfen.
Kusura bakmayın.
Sultan Hanım. Sizin için bir oda hazırlattık. Dilerseniz orada dinlenebilirsiniz.
Bizim içeride yatarken ben nasıl dinleneceğim?
Peki siz nasıl isterseniz, ne zaman dinlenmek isterseniz odanız hazır.
Babaanne. Ya kendini harap ettin. Çok yoruldun. Hadi gel dinlen ne olur. Hadi dinle beni ne olur. Hadi.
Yardım edeyim.
Bundan sonrasını ben hallederim. Teşekkür ederim Cüneyt.
Tamam o zaman. Ben buradayım. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin.
Teşekkür ederiz.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.